Büyük hikayeler harekete geçme iradesiyle başlar. Yarının hikayesini bugünden yazmak için her alanda gelişime önem veren, daha etkin bir öğrenme süreci için birden fazla alanda eğitim olanağı sağlayan bir sistem oluşturuyoruz. Ülkemizin en büyük metropollerinden en küçük yerleşim alanlarına kadar her yere eğitimi ulaştırıyor, Türkiye'nin yüzüncü yılında her bir ferdimize eşit eğitim fırsatı sunuyoruz. Köy okullarının aktif eğitim birimleri olarak kullanılması, beşeri sermayenin niteliğinin artırılması ve köylerimizde güçlü bir üretim kapasitesi oluşturulması amacıyla ülkemizin dört bir yanına köy yaşam merkezleri inşa ediyor, vatandaşlarımız için ulaşılabilir eğitim alanları kuruyoruz. Köy yaşam merkezlerimizde hayata geçirdiğimiz bilim, kültür, sanat ve çevre faaliyetleriyle köylerimizin kalbi oluyoruz. Ülke genelindeki yaklaşık iki bin köy yaşam merkezimizde ana sınıfı ve ilkokul öğrencilerimiz eğitimlerine devam ederken, her yaş grubundan vatandaşımızı da halk eğitimi kurslarımızla buluşturuyoruz. Tarım alanında nitelikli bireylerin yetiştirilmesi, Türkiye'nin tarımsal üretim üssü haline gelmesi ve ekolojik dengenin korunması amacıyla yeni bir işbirliğini daha hayata geçiriyoruz. Tarım, bahçecilik, ormancılık, tarım teknolojileri ve hayvancılık alanlarında ihtiyaç duyulan yaygın eğitim kurs programlarını açarak dünyadaki en iyi model uygulamaları köylerimize taşıyoruz. Köy okullarımızın uygulama bahçelerinde gerçekleştirilen tarım derslerinde kullanılacak tohum, fidan ve tarım araçlarını sağlayarak teoriyi pratikle buluşturuyoruz. Öğrencilerimizi çağın nitelikleriyle donatılmış, sorumluluk duygusuna sahip, ülkesine ve dünyaya değer katan bireyler olarak yetiştirerek beşeri sermayemizi yarınlara, Türkiye yüzyılına hazırlıyoruz.